Merhabalar canlarım.
Ya, hoş geldin.
Ay bu ne böyle ya? Akşam da oluyor. İyice korku filmi gibi ben çok gerildim ama.
Bence kesin ekipten biri. Hep öyle çıkmaz mı zaten?
Annem arıyor. Anneciğim, geldiniz mi?
Annem geldik biz, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi ben sahneye gireceğim. Açamazsam da endişelenmeyin, tamam mı?
Tamam tamam annem tamam.
Kolay gelsin. Ha.
Dur dur Asya mı?
Ha, abim bak.
Asya abicim ben geliyorum şimdi, tamam mı? Endişelenme.
Abi sen hiç gelme ya. Hiç yorgunsundur zaten. Gerek yok. Dinlen biraz.
Abicim ne yorgunluğu ya. Hadi çıkacağım şimdi.
Tamam hadi kızım, Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin.
dikkat edin.
Hadi bay bay.
Bir abim eksikti. Bir abim şu an, bir abim eksikti yani.
Asya'cığım, aşkım sen hiç merak etme ya. Ben ne güne duruyorum. Ben ilgilenirim abinle. Sen yeter ki işine konsantre ol.
Sağ ol Nesrin yani. Bir de onunla uğraşamayacağım şu an gerçekten.
İşte adam merak etmiş, normal ya.
Aynen.
Boş.
O iş bende aşkım, merak etme sen.
Asya, ekip geldi. Malzemeleri indiriyorlar. Heyecanlı mısın?
Yo yani çok heyecanlanmaya da vaktim olmadı aslında. Heyecanlanamadım daha.
Tamam, sakin ol. Gel. Şimdi saçını, makyajını, her şeyi odada yapacaklar.
Hı hı.
Ben Asya'nın yanındayım. Götürüyorum onu. Şey yapmayın, merak etmeyin.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hediyeciğim, aman diyeyim bak sen de. Gözünü dört aç, dikkat et yani sapın nereden çıkacağı belli olmaz.
Siz merak etmeyin Nesrin Hanım, buralar bende.
Tamam aşkım hadi. Sen de hazırlan.
Hadi ben de hazırlanayım gerçekten.
Tamam, hazır mısın? Hazırım. Hazırım.
Anlaşıldı, tamam. Tamam, biz buradayız.
Oyuncularımız geldi. Buyurun.
Heh, çok güzel, çok güzel oyuncularımız da geldi.
Hocam kendini tamamen sahneye vermeni istiyorum, tamam mı? Bu gece en muhteşem, en güzel sahneyi çekmeni istiyorum.
Merak etme Bahri abi. Dün geceden beri bu sahneyi düşünüyorum ben.
Arkadaşlar yaşanan her şeyi unutun. Her şey güvenli, tamam mı?
Tamamdır Bahri abi.
Tamam Bahri abi, biz hazırız.
Tamam, oyuncularımız da hazırsa diğer oyuncu arkadaşlarımızı da alalım. Böyle efendim. Buyurun. Prova. Haydi. Türkiye'nin en iyi dizisi Aşk Girdabı. Haydi. Evet. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Evet. Evet böyle. Şimdi. Evet. Emre'nin evinin bahçesindeyiz arkadaşlar. Şirketle anlaşma yaptığımız iş adamı sizin evliliğinizin sahte olduğunu öğrenmiş. Ama onlar buraya geldiğinde öyle mükemmel öpüşüyorsunuz ki, öyle mükemmel öpüşüyorsunuz ki. Adam diyor ki gördüğünde bu evlilik gerçek kardeşim.
Evet.
Tamam.
Hı.
Şimdi diğer oyuncu arkadaşlarımız oradan yürüyerek geliyorlar. Biz burada Asya ve Tolga'dayız. Prova. Evet haydi. Enerji haydi. Bir prova alacağız. Prova.
Tamam hocam.
Çok iyi, sorun yok.
Evet. Bahri abi çekiyoruz.
Hazır.
Evet. Oyun.
Ne var söyle.
Şu anda bunları tartışacak vaktimiz yok Ayşe. Bize doğru geliyorlar.
Allah'ım rezil olacağız.
Ayşe rezil olamayız. Ben Şahbaz Holding Yönetim Kurulu üyesi Emre.
Tamam Emre, bunları biliyoruz. Bunları biliyoruz, yeter artık. Ne yapacağız sen onu söyle.
Yapacak tek bir şey var.
Ne var?
Vaktimiz yok Ayşe.
Düşündüğüm şey mi? Hayır. Yok.
Bırak kendini Ayşe. Bırak kendini, aşkın girdi buna.
Emre.
Ayşe.
Kestik. Bravo. Evet. Bravo.
Ne olacak?
Bravo.
Basit.
Asya, Tolga. Çok güzel. Mükemmel. Çok güzel. Şimdi gerçekten mükemmel bir öpüşme istiyorum ha.
Evet.
Tamam mı? Asya, Tolga. Bravo.
Tamam hocam.
Yani aşkı görelim. Aşkı görelim, evet. Haydi.
Yapıyoruz.
Haydi. Starlarım beni, haydi.
Tamam hocam.
Bahri abi çekiyoruz. Çekiyoruz. 3, 2, 1, oyun.
Allah Allah!
Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Herkes olduğu yerde kalsın.
Tamam.
Sakin arkadaşlar.
Bir sıkıntı yok.
Elektrikler gitti sadece, bir sorun yok. Muhtemelen evin elektriği kaldırmadı, sigorta kaldırmadı. Sakin olun.
Evet.
Tamam. Hemen jeneratöre geçin.
Sigorta kaldırma.
Çalıştırın jeneratörü. Evden elektrik almıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar hadi elektriğe biri baksın.
Elektriği jeneratörden alacağız, tamam mı? Tamam. Sigortayı kapatın, burayı kapatın.
Arkadaşlar hadi bir bakalım.
Elektrikler gitti. Tamam, sorun yok.
5 dakikaya hallediyoruz arkadaşlar. Kimse yerinden kıpırdamasın.
Kıpırdamayın.
Sakin.
Kıpırdamayın arkadaşlar.
Tamam.
Hocam havuza dikkat edin.
Bir şey olmaz. Korkmayın. Yüzme biliyorum.
Selin gel.
Ha?
Gel kızım.
Ay dur şöyle. Ha.
Kızım. Bak sen şimdi bir güvenliğin yanına git, onları bir uyar bakalım ne oluyor.
Ben mi?
Evet sen tabii ki kızım. Bir de çocuklara söyle ekipten. Set kamyonlarında fenerler var, onları çıkarsınlar getirsinler. Ne olur ne olmaz. Bak her an bir şey olabilir burada, tamam mı?
Karanlıkta niye ben gidiyorum ya?
Ya tamam, çocuklardan birinin yanına git hadi çabuk çabuk hadi.
Ya siz ikiniz gelsenize, benimle yalnız gitmeyeyim.
Nereye?
Gel işte. Aa.
Asya çok uzaklaşma.